The bunker door should be hidden just inside this tunnel.
İzle.
Let's go.
Şunu
We're vulnerable
Abi gene
izleyelim bari gelene kadar.
out here.
aynen öyle. Gene izle diyorsun da başladı tünel münel.
Öyle.
Aa, Scout Rifle.
Geldim.
Ben tüfekle başladım.
Hı?
Kuzen sen?
Ben de öyle. Ben neyle başladım? Dur bakayım.
Abi benim tipe bak ya.
Yo, ben Uzi yine.
Aa, bende tüfek var.
Ben bildiğim Barzo'yum oğlum.
Haydi haydi gidiyoruz.
Be silent when they won't hear us.
Ses beyler, sessiz olun diyor ha.
Tamam, susturucuyu alın.
Susturucularla. Kesin bak önden gidiyorum ya, gene üstüme biri atlayacak.
The door should be on the left.
Ben mediyim oğlum. Ben takımı arkadan seyrederim.
Ya medik medik dinlemem Kemo.
We don't know what we're up against here.
We are not alone.
Yalnız yok ya. Oğlum öyle hareketler yapma ya. Biri geliyor zannediyorum.
Belki dedim canlıdır.
How do we open this?
İleride bir şey var mı?
I've got it.
Bu hatun kim ya?
Böyle geldim ama bir şey yok. Bu kim lan?
Gel gel, kapıyı açtı.
Hangi kapı? Geldim geldim.
Gel oğlum, buradan ineceğiz.
Tamam tamam, yok. İleriye baktım, bir silah milah bir şey var mı?
How many were down here when the city fell?
I don't know. I was showed only blueprints for the mission.
Would have been helpful to know what we're up against.
Hop. Patlatıcımız yok tabii, değil mi?
Bu ne lan?
Aldın mı?
Neydi o?
Bomba.
Kapıyı patlat istersen. İçeride silah vardır belki.
Yok, o şey bombasıydı ya.
Ha, devam o zaman.
El bombası.
Follow the tracks. There is a parallel tunnel.
Moving forward. You guys have trains down here?
Abi aşağı mı yukarı mı? Yukarı değil.
Yukarısı yok zaten.
Aşağı o zaman. Ve sağa buradan.
Oğlum burası neresi ya? Aa, sağda varlar ha.
Oğlum ses geliyor kulaklıktan ya.
Grip is dead.
Gene aşağı.
Hey, watch your shots!
Beyler gözünüzü seveyim, sakın normal silaha geçmeyin diyeceğim ama mermi biterse ne yapacağız?
Yandık. Kese kese mi gitsek acaba?
Yok ya, illaki. O ne oldu lan?
Kim yattı ya?
Oğlum niye 5 kişiyiz biz?
Oralarda bir şeyler var mıydı?
Bunu koruyoruz herhalde.
Ha, aynen aynen. O bize bu kapıyı açtı zaten yukarıdaki.
Kuzen. O burası var ya, savaş alanına benziyor ha. Harbi diyorum.
Ama silah milah vermesi lazım ki verdi burada bir şeyler.
Bu ne? Yok, shotgun.
Ah.
So much promise wasted.
It could end up saving the city.
Doktor mu lan bunlar?
Abi doktor moktor zombi olmuş. Beyler yukarıya bir bakayım, bekleyin.
Mühendis.
The main bunker door should be back here.
Beyler burada şey var. Makinalı var.
The system is designed to be opened from the inside.
Proper defense.
I need to override it.
Eyvah eyvah.
Give me a few minutes. Someone take the high ground!
Beyler silah yeri olmalı.
Cover Dr. Petrova!
Burada var.
Vay senin ben nereden? Ulan iyi ki bakayım dedim ya. Silah yeri orada mı?
Ben buraya da bir tane makinalı kurdum. Burada da var. Onu da kuracağım şimdi.
Burada hazır yukarıda ağır makineli var bak, buna geçebiliriz.
Onu biliyorum da. Oğlum silah bulmamız lazım. Ha şu defans kitlerini kurdunuz mu beyler? Gerçi nereden geleceğini bilmiyorum.
Ben bir tane kurdum.
Sniper diyor. Abi shotgun niye verir ya? Başka var mı? Bir bakın beyler. Sıfır dedi.
Bu yukarıda makinalı var.
Kuzen Kemal oradan çık. Geliyorlar. Yukarıda mı karşılayalım?
Patlayıcı aldım.
Ben aşağıda karşılıyorum beyler. Nereden geldiklerini bilmiyorum ama.
Gördüm ben, trenin üstündeler.
Hangi treni? Ulan niye bu silahı alayım? Abi bu da tek tek atıyor. Ayar oldum.
Oo, yukarıdan geliyorlar. Yukarı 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 bakın, yukarı bakın, yukarı bak. Gökhan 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 yukarıda yukarıda.
Oo, gördüm gördüm.
Sağ taraf, sağ taraf.
O ayı geldi. İnşallah kapmaz beni, öldürürüm şunu. Kaptı.
Nerede? Buradan vurdum ama.
Screamer'ı vurmak lazım.
Nerede? Görüyor musun? İçeride.
Şurada görüyorum şimdi, indireceğim onu.
İndirebiliyorsan indir kuzen. İndirdin mi?
Oğlum bu ne? Yok. Yok ya, yanlış görmüşüm oğlum ben ya.
Tamam indirdim indirdim. Abi şurada nasıl silah olmaz ya? Abi Uzi daha iyidir tek tekten ya. Beyler
Abi ne oldu bana ya?
neredesin? Neredesin oğlum?
Kustu üstüme bir tanesi ya.
Kareye basılı tut.
Şu. Ya tamam, kurtardım kendimi de. Bayağı bir uğraştırdı ya.
Mermi fullleyin beyler.
O ayı geldi. O patlayandı ya.
Ulan patladı.
Ulan son anda vurdum.
Gökhan bir gelsene buraya. Gökhan yukarı bir çıksana. Benim yanıma bir gelsene.
Açtı beyler kapıyı.
The tunnel's open. Come with me.
Tamam dur dur acele etme.
Gene
All clear.
Gökhan bir gel.
susturucuyla. Silahları fullleyin.
Bir gel bir bak bakayım. Bir dur, bir dur öyle.
Reloading!
Bekle.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya ne diyeyim ya ben amına koyayım? Bir şeye bakacağım da. Allah Allah.
Oğlum sen bir şeye bakıyorsun da bu karı ateş ediyor millete.
O ayı geldi Kemal.
Lan
O gazcılar geldi.
Someone take the high ground.
Beni kaptı.
Cover Dr. Petrova.
Eyvah eyvah eyvah.
Kurtuldunuz mu?
Kaç Gökhan kaç.
bir dur lan.
Kurtuldunuz mu?
Gökhan dur lan.
Oğlum şuraya bir gelsenize ya.
Sen şey yapıyor musun kendin?
Oğlum cam basıyorum bastım. Neredesiniz sen?
Kuzen yol burada. Beni görüyor musunuz?
Sen neredesin? Ha görüyorum.
I'm reloading! Someone take the high ground.
Burayı açtı da kadın.
Cover Dr.
Tamam aynen.
Petrova.
Beyler buralarda da mermi yeri var mı? Nereyi savunacağız? İlla ki bir şeyler olacak. Var burada.
Bir dağılın bakalım bir şeyler arayalım aynen.
Şurada Granada... Kuzen testere var. Testere mi Granada Launcher mı?
Yok ya.
Very nice.
O var bende onu aldım.
Ben de shotgun aldım arkama. Ağır shotgun. Mermi burada mı? Burada mermi yok. <laughs> Bir baksaydık sağa sola.
O, aa, kadın burada. Siz bakın. Ben de buralara bakıyorum.
Bir şey yok, bir şey yok zaten aşağıda.
Kadın burada bekliyor bizi.
Anywhere for a while.
Kemo gel yukarı gel.
Asansöre bineceğiz. Kasayı mı açacağız? Ne yapacağız?
Bende bir tane patlatıcı var ha.
Tamam gördük mü açarsın gel. Şuna mı basacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki bu burada duruyor.
Assemble diyor.
Kemal de bir gelse.
Aşağıda mı assemble? Yo bura işte.
Yok buraya benim de gelmem lazım işte de.
Hayda. Interact.
Auto turrets. This will be useful at the base.
Oo burada.
We
Auto turret.
Oo.
finish this and you won't need a base.
Oo. Beyler auto turretlere dikkat edelim.
I'm in. I'll bring the plant back online and watch you from here.
Biz vuruyoruz mu onlar vuruyor mu?
Good luck opening the hatch.
E biz ne yapacağız ki burada abi?
Opening the hatch diyor.
Dr. Petrova, this nerve agent, a cholinesterase
Ne bileyim navigate.
Kanka L2'ye bastığım zaman
inhibitor. 9 times more effective than VX. It'll work.
Beyler kuzenin oraya gidin. Gel Kemo.
abicim ben niye bunu beceremiyorum anlamadım ya. Heh.
Neyi beceremiyor?
Ha, dur. Ha, bu banaymış ya.
Kendine can veriyorsun lan.
Ha, kendi kendime şey bastım ama Ha, başka boost gibi bir şey yaptım lan kendime.
Ben atladım bile aşağıya. Merdiven varmış, çıkarım tekrar da. Abi beach diyor, oraya gidiyoruz.
Take out the gun!
Buradan otomatik turretlere dikkat et kuzen.
There are more ahead. Nobody expected a rescue.
Oo, nasıl yapacağız?
Oo. Aşağıdan da geliyorlar, yukarı çıkıyorlar.
Somebody kill that screamer!
Aha.
Screamer!
Tamam, otomatik turretler adamı vursunlar ya.
Biz de vuralım değil mi? Oğlum kaçar tane bomba attınız lan?
Ben silah var bende. <laughs>
Oha dedim ulan bu nasıl sıkıyor? Oo, taramalıya bak.
Hold still for a second.
Oğlum kimi nereden vuruyor ya? Gücüme bak, taramalı harcadı beni ya.
Thank the Lord.
Kemo gidiyor musun? Şunları bizim tarafımıza çevir ya, bize ateş etmesin.
Nasıl dönüyor bu?
Adamsın. Üzerine git.
Tamam ya, capture dedi, yakaladım.
Everybody knew. Nobody wanted to hear it from some crackpot.
Tamam artık bizim tarafımızdan zombiler ateş ediyor sadece. Güzel.
Fuck you, man. Okay, I'm good.
Oralarda bir şey oradan geldi Kemo zaten kuzen.
Reloading!
Arkasına hiç bakmıyor ya. Arkamdan gelir mi diye.
Everybody stay quiet.
Kapı patlatma şeyi olan varsa kapı var burada.
Beyler quiet diyor. Sessiz olun. Kemo kapı patlatma şeyim vardı.
Heh. Var var.
Belki düzgün bir silah çıkar ya. Uzi ile oynuyorum.
Nerede?
Burada. Sizde düzgün silah var mı?
Yok.
Yok mu oğlum ya, Uzi'yleyim hala ben ya.
Herkes Uzi ileymiş lan.
Blowing the door!
Sırtımda destere var.
Brace yourselves.
Bak bakalım ne çıkacak.
Oo, canı aldım.
Can aldın mı? Bende can yok şu an. Var mı fazla?
Güzel silahlar var, gelin alın.
Good work.
Yo, can yarı da benim, bir de fazlam var. Yarıdan az mı senin?
Ha yok yok.
Take what I can get.
Ekstra yok. Sıkıntı yok.
Ha yok.
Sen kalsın. Devam devam. İhtiyaç olursa isteriz hacı. Tamam mısın?
Ha?
I'm reloading!
Ben Uzi'yi geliştirmiştim bak. Uzi'de fazla şarjı 306 mermi alıyor benim toplamda. İyi.
Aşağı ineceğiz oradan.
Aynen öyle. Kemo nerede?
There's a button for a lift at the end of the catwalk.
Yanında işte.
You need to get on it.
Onun sesi gitti. Ya da konuşmuyor mu?
Ben buradayım oğlum ya. Konuşmuyorum ya.
Ha niye konuşmuyorsun oğlum? Ne konuşacağım lan sizinle? Oğlum ses yapmayın diyoruz iyi ki ya. Bak ya kim o?
Hayvan.
Ya şu şey ateş ediyor Ivan ya.
End of the line, creep.
Şurada cam var. Alıyorum.
Ben alayım ben.
Can alın.
Sen al.
Al al sen al.
Al al sen al.
Oğlum medkitçi sensin.
Yok ben de ne bileyim oğlum şey koluma vurulan şey var ya. Anlamadım ki ben ne olduğunu çözemedim.
We need the lift to keep moving.
Tabanca gibi bir şey var kanka. L2'ye bas diyor. Normalde bomba atamıyorum. Bende tabanca var. L2'ye bas diyor. Onu bas diyor. Basıyorum ama ne olduğunu bir çözemedim yani.
Açıyorum burayı. Oğlum şuralarda bir şey yok mu ya? Açtınız mı yoksa?
Diyor.
Sniper var. Hold for elevator.
Çalıştırdım ben şeyi.
Asansör gelene kadar arkanda.
Dayan diyorsun.
Asansör gelene kadar burayı bekleyeceksin, dayanacaksın yani.
Sağdan geliyorlar sanki.
Ayı geldi.
Ayıyı halledin. Ben şu sağdakileri ateş ediyorum. Ayıya sırttan vurdum mu daha iyi oluyor. Screamer var. Geldi mi asansör ya? Binin beyler, binin binin geldiyse. Aha.
So many dead.
Güzel.
Nasıl bir asansör lan bu?
Büyük asansör. Yük asansör. Aşağıda yol var.
Oğlum siz neredesiniz?
Oğlum ayrıldık.
Arkandayım.
Birimiz sağ birimiz sol. Oradan yol var mı?
Canı alıyorum.
Al al. Buradan yol yok. Yol solda. Aha bu var var. Buradan gidiyorum beyler. Soldan da yol vardı ama.
Bakalım oradaki yola da.
Buraya geliyor buraya. Buralarda bir şey var mı?
Gelin, kapı açıldı burada.
Ha, aşağıda silahlar var lan, otomatik silahlar.
Oo beyler, ben üst katı da burada da kapı açıldı.
Stay back. More auto turrets.
Siz aşağıdan mı gidiyorsunuz?
Oğlum gitmiyoruz bir yere, dur.
I'm reloading.
Şuraları bir temizleseydik. O ototuret var. Ben kuzenin yanına gidiyorum.
Gelin oğlum, gelin oğlum. Burada da var ama dikkat et, çıkma kabak gibi.
Ototuret dediğin o muydu? Eyvah eyvah.
Oğlum nerede?
Beyler bana yardım, bana yardım, bana yardım.
Hallettik hallettik. Ototuret nerede? Kuzen.
Oğlum solda işte. İki tane var.
Gördüm gördüm. O iki tane sağda da varmış. O
Şu arkada roket var. Roket atsak ölür mü o?
at bakalım ne olacak.
Bu bombayla da ölürüm ama. Onu almak da oradan risk roketi ya.
Ama altta bir tane auto turret vardı. Ben onu şey yaptım kanka.
Dur ya dur.
Burada ne var?
Kuzen dur.
Bomba atıyorum ama
Atma atma. Geçtim arkalarına ya, tamam. Bizden oldu bir tanesi. Onu da hallettim. En azından gelen olursa indirir ya. Şu arkalarda bir şey var mı? Ha, bazuka var. Oğlum ben niye bir tane bomba alıyorum ya? Yo fixer diyor. Oğlum benim L2'm başka ya. Bomba atmıyor muyum acaba?
Bende de işte şey tabancası var kanka. Bomba atmıyorsun sen de benim gibi.
Aa, explosive ammo.
Ne yaptın lan? Bir şey sıçtın oraya. Ama mermi mi sıçtın sen az önce?
Evet.
Ha?
Oğlum dur lan. Şurada assault var mı? Neyse bu.
Açayım mı kapıyı?
Bekle bekle. Şu taramalı mı?
Reloading!
Yok, taramalı değil.
That screamer is
Ya,
Screamer var ya.
calling in more Zeds!
indir indir. Beyler yukarı mı çıkacağız? Nereden?
Şu Screamer'ı öldüreyim de ben. O nerede? Anasından mı da. Bu da değil. Tamam siktir et. Şu kapıyı patlatsa mıydım ya?
Somebody kill that screamer!
Bir tane C4 var kanka. Şurada da bir kapı var. Patlatayım bunu.
Kanka şu Screamer çağıracak sürekli. Neredesiniz siz?
Geliyorum ben yukarı.
Onu bulmak lazım ya.
Screamer is calling in more Zeds!
Oha üstüme atladı.
Ya amını sikeyim.
I'm reloading!
Üste pezevenk ya.
It's a screamer! Ah!
İndi.
İndirdim kanka.
Ulan nasıl indirdim?
Kill that
Beni kim vuruyor? Çok merak ediyorum ya.
Bir şarjör mermi boşalttım.
gas back down.
İndirdim diyorsun ya.
Geldi.
Ayıptır ya. Oğlum biz gidiyoruz. Navigate through bunker.
Don't shoot the glass.
Bunlar nasıl?
They're going to break through!
More coming. Get to the next room and trigger the console. What's in here?
Ulan bir adam akıllı ha.
Not bad.
Oh be, oyun bitiyor.
Aa, Ivan da ben...
Düzgün silah verdi.
Kanka. Ivan niye götümde dolaşıyor diyorum. Meğerse can istiyormuş amına koyayım.
Beyler. <laughs> Medic sensin değil mi?
<laughs>
Everybody to the next room.
Beyler şuraya tıkladığım an kapı açılacak sanki ha.
Ne bileyim. Bekle lan.
Nereye?
<laughs> Bilgisayara. <laughs>
O kapıdan mı gelecekler?
Ben bir cam basayım kendime de.
Tamam abi, basarız mermi işte.
Açıyorum.
Aç.
Hazır mıyız?
Aç aç.
Aç aç.
Bilmiyorum, herhalde oradan gelecekler.
You think a glass door is going to stop them?
Wait.
Zehirli gaz verdin lan.
Ha.
Ben de bombanın pimini çekmiştim elimde.
The chamber was a makeshift testing lab before they all turned.
<laughs>
At least we know it works.
Aa, ölüyorlar mı?
A little bit of karma.
Hı.
They were doing their
Oo.
Kapıya bomba atıyorum, kapının oraya mecbur.
Basılı mı tutuyordun? Bak.
Bak bana vurdu ya.
Arkadan çıkalım o zaman hacı. İlk başladığımız yere mi döndük lan yoksa?
That's the mixing chamber. You're nearly there.
Neredesiniz?
Sigara mı yaktın?
O sigarayı bıraktı kuzen. Pipo içiyor.
Ne içiyor?
Pipo.
Ha, bok içsin.
<laughs>
<laughs> O ne amına koyayım? Sigara değil mi?
Reloading here!
Bas. Üçümüz birden düğmeye basmaya <laughs> gidiyoruz.
Vay.
Holy shit.
Beyler her yerden gelecekler herhalde ha.
<laughs>
Call me a crackpot again.
No expense was spared.
Bir şey var mı burada?
At the center of the room is a console. Activate it to start
Yok, bu silah benim silahım iyi.
Abi benim bu silah iyi ama 3-3 atıyor ya.
the process.
Beyler aktif et diyor da. Oğlum defans kitleri falan var. Kurun bunları.
Got some defenses!
Oğlum yine bir yerlerden geliyorlar ya.
Beyler burayı koruyacağız herhalde ha. Basıyorum ben buraya.
Ha? Dur oğlum, basma hemen, bir şeyleri kuralım.
I turned it on!
Bak arkada çok şey var, gelsenize buraya.
Oğlum zaten geliyor.
5 reactants must be combined in the correct order to produce the agent.
Medkit'i olmayan varsa alabilir buradan.
I will tell you which valves to open and when.
Oğlum her yerden geliyor.
You must follow
Oğlum 5 tane
Tamam abi,
my
var.
gelsin.
instructions exactly.
A'ya mı basacağız önce?
What?
It's tank C2.
C2.
Ay orospu çocuk kustu bana ya.
Beyler C2.
It's a bull!
C2'yi aktif etmemiz lazım. C2 hangisi?
Bilmiyorum ki aga.
We got the bull!
C2.
Şu, şuradaki hangisi?
Kemo C2'yi araştır.
Bu H.
Knocking them down.
H var burada.
C, C1.
E var.
Somebody kill that screamer!
Oğlum bu bomba nasıl atıyor ya?
Kanka C1.
It's tank C.
Bomba yok kanka onda. Bende de yok.
Ben sevmedim baba. Olmaz, bombasız oyun mu olur?
C2 burası değil mi? K1.
Aktif et, aktif et C2'yi.
C1. C2'yi bulamadım oğlum ben.
Bulman lazım.
C1. B.
Şu an nereye ateş ettiğimi görsen bulman lazım Kemo.
La, o üstüme atladı ya. Ama sen oradan mı git?
Aşağıdan yukarı çıkıyorlar beyler. Ona göre ha.
Ne?
Oğlum, oğlum arıyoruz da.
Aşağıdan yukarı çıkıyorlar.
Ne var lan?
Buldun mu C2'yi?
Abi C yok ya.
C2 şu arka tarafta galiba. Kapının arkasına geçeceğim ya. Yok, burada bir şey yok.
Oğlum burada olması lazım ya.
Buldum buldum abi, bastım.
Bir 4 tane daha kaldı. Beyler aşağı şuraya. <coughs>
I'm reloading.
Oha!
Oğlum yağıyorlar lan.
O ne lan?
Today is a good day.
Of, havada patladı biri.
Oğlum nerede, nasıl bir şey bu ya?
It's valve B.
Cenk bu bölümü görmeliydi ya.
Onunla da oynarız.
Aynen.
Find the Axi B konsol. B şuradaydı. B'ye gidiyorum ben.
Git. Beyler şeyi görürseniz ototuret reload yapın ha. Kuzen çok orada kalma. Oğlum nasıl geliyorlar ya? Kuzen şu aşağıya gelsin. <coughs> Neyse ben tutuyorum buraya ya.
Reloading. Rest in peace.
Oğlum aşağı sürekli geliyor.
The valve is E.
Başka bir şeye basmamızı istiyor mu?
E'ye, E'ye.
Kemo bakıyor mu o işe?
Tamam buldum E'ye. E'yi buldum.
Ne?
E'yi buldum. E de tamam.
I got it! Today is a good day. I'm reloading.
<coughs>
A.
A'ya, A'ya.
A.
Ay sizin ben. Durun 2 dakika. Kemo A'ya bakıyor musun?
He?
Oğlum nasıl yağıyor ya?
A'ya bakıyor musun?
Aa burada tamam bak. Gökhan orada. Bak ona. Gökhan nasıl yağıyor?
Aa, üstüme atladı.
<laughs> Bastın mı A'ya?
Oğlum şimdi ne
Bas bas sen
Tamam.
taraftan yağıyor?
ben.
Bu taraftan alttan mı gelecek?
Sağdan yağıyor.
Gelin lan.
Rest in peace.
Oğlum bu pompalı da iyiymiş lan.
Şimdi neye basacağız?
Bir şey demedi daha.
Damn it! Out of ammo!
Kanka benim silah tek tek atıyor ama var anasını sikeyim tabii.
H H. H nerede?
H mi? H nerede?
Hatay'ın H'si. Aa buldum. <coughs> Basıyorum.
Ben de gidiyorum.
Bastım bastım.
Ben de bomba atar varmış. Ben adamlara tek tek tutuyorum.
Of, testereyle nasıl kesiyorum?
Kanka deve geldi.
Ya Kemal.
Deve geldi.
Sağ taraf ne durumda? Buradan gelmiyorlar.
Kanka ben ne güzel patlatıyorum var ya bir görsen. <laughs> Var mı öyle patlatacak yer?
Beyler aktif ediyorum. <coughs>
Oğlum yağıyor ya.
Oh be.
Oh be.
What in God's name?
That's a bursting charge.
To expel the nerve agent into Moscow.
Her yere gaz mı yayıyor?
Yo çok keyifliymiş lan bölüm.
Thanks to you, in 6 months it'll be safe to take our city back.
Aynen.
Oğlum yukarıdan aşağı yağmaları çok komik ya.
Aynen öyle. İlk bölümde de vardı o.